Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 24 Mayıs 2023 günlerden çarşamba. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün 3 konuyu ele alacağız. Birisi İspanya'nın tutumu, birisi Almanya Cumhurbaşkanı'nın Romanya ziyareti sırasında söylediği sözler. Üçüncüsü de ise bizim altyazı rica etmiştik yönetmenimizden, geçmedi. Romanya'daki Türk iş dünyasının önemli problemlerinden önemli sorunu. Evet, Türk iş gücünün önemli sorunu. Şimdi efendim Romanya Dışişleri Bakanı İspanya'yı ziyaret etti. İspanya biliyorsunuz 1 Temmuz'dan itibaren Avrupa Birliği dönem başkanı olacak. <clears throat> İspanya dönem başkanlığı sırasında Romanya'nın Schengen bölgesine alınması için çalışacağını ve bu konuyu öncelikli gündem maddesi olarak ele alacaklarını söyledi. İspanya 1 Temmuz'da devralacağı Avrupa Birliği dönem başkanlığı süresinde önceliklerden birinin Romanya'nın Avrupa'da vize ve sınır kontrolü olmadan seyahat imkanı sağlayan Schengen bölgesine girişi olacağını açıkladı. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares, Romanya Dışişleri Bakanı Bogdan Aurescu ve Polonya Dışişleri Bakanı Zbigniew Rau, İspanya'nın Valencia kentinde yaptıkları toplantı sonrasında basına açıklama yaptı. Albares, eğer sadece İspanya'nın elinde olsa Romanya zaten Schengen bölgesindeydi diyerek 1 Temmuz'da devralacakları AB dönem başkanlığı süresince öncelikli konulardan birinin Romanya'nın Schengen bölgesine alınması olacağını söyledi. İspanyol Bakan ayrıca ülkesinde yaşayan 1 milyondan fazla Romanya vatandaşına çifte vatandaşlık hakkı kazandırılması için yakın zamanda Romanya ile anlaşma yapmayı öngördüklerini duyurdu. Diğer yandan 3 bakan toplantının ardından ortak bir deklarasyonu imza attılar. İlk defa üçlü bir toplantı yapan İspanya, Romanya ve Polonya Dışişleri Bakanlarının ortak deklarasyonunda ABD savunma, güvenlik, göç ve iltica konularında karşılıklı görüş alışverişi ve siyasi koordinasyonu güçlendirmek ve NATO müttefikleri arasında pozisyonunu yakınlaştırmak için üç ülkenin ortak çıkarına olan konuların ele aldığını açıkladı. Rusya'nın haksız işgali karşısında Ukrayna'ya desteklerinin gerekli olduğu müddetçe devam edeceğini, Ukrayna'nın egemenliğini savunmak için gerekli yardımın sağlanmasına yönelik tüm çabaları da sürdürüleceğini, vurgulayan İspanya, Polonya ve Romanya ayrıca Moldova Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği üyesi olma arzusunu ve Batı Balkan ülkelerinin katılım sürecini desteklemeyi ve bunların Avrupa Birliği'ne aşamalı entegrasyonu için gösterilen çabayı teşvik edeceklerini bildirdiler ortak açıklamada. Vinicius'a ırkçı hakaret. Bu arada Real Madrid'de forma giyen Brezilyalı futbolcu Vinicius'un 21 Mayıs'ta Valencia deplasmanında tribünlerden gelen ırkçı hakarete maruz kalmasıyla ilgili tartışmalarda İspanya Dışişleri Bakanı Albares'e soruldu. Brezilya'da Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva ve hükümet üyelerinden Vinicius'a gelen destek ve İspanya'ya yönelik eleştirilere cevap veren Albares, Brezilya ile aralarında kesinlikle bir sorun olmadığını söyledi. Albares, İspanyol halkının çok büyük çoğunluğunun ırkçılık karşıtı, çoğulcu, açık ve çeşitlilikten yana olduğunu ifade etti. Evet efendim, İspanya'nın tutumu bu. İspanya öteden beri bizi takip edenler bilir. Romanya'nın da en çok güvendiği şeylerden birisi İspanya'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığı süreci olacak. Şimdiden onun altyapısı yapıldı. Tabii öncelikli konu olarak ele alacaklar ama bu Avusturya çıbanını nasıl kurutacaklar? Bulgaristan konusunda, gerçi buradaki açıklama Romanya ile ilgili ama Romanya ile Bulgaristan'ın ayrılmaz bir bütün olarak oylandığını düşünürsek Hollanda'yı Bulgaristan konusunda nasıl ikna edecekler? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ayrıca Haziran'ın 8'inde de Avrupa Birliği Konseyi Liderler Zirvesi olduğunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. O zirvede oldukça önem taşıyor. Öte yandan bugün Almanya Başbakanı Frank-Walter Steinmeier Romanya'ya geldi. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis tarafından karşılanarak ağırlandı. Almanya'nın Romanya'nın Schengen'e katılımı konusunda sağlam desteğine yönelik takdirlerini iletti Romanya Cumhurbaşkanı. Avrupa'nın iç güvenliğini güçlendirmeye yönelik ortak çabalarını destekleme gayretleri aracılığıyla umutlarını dile getirdi ve Avrupa Birliği'nin dış sınırlarının korunması ülkemizin serbest dolaşım alanına katılımı tamamlanacaktır dedi Romanya Cumhurbaşkanı.
Romanya Cumhurbaşkanı Romanya'nın Schengen alanına katılımı konusunu da görüştük ve Almanya'nın bu konudaki kararlı ve aktif desteğinden dolayı Cumhurbaşkanlarına şükranlarımı ifade ettim dedi. Umuyorum ki iç güvenliği güçlendirmek ve Avrupa Birliği'nin dış sınırlarını korumak için ortak çabaları destekleme gayretlerimiz Romanya'nın Schengen'e katılımı <coughs> sağlamakla tamamlamış olacağız dedi. Alman mevkidaşı Frank-Walter Steinmeier ile görüşmesinin ardından açıklamalarını sürdürdü. Alman Cumhurbaşkanı bu arada Romanya'daki Alman Ulusal Azınlığı'nın yoğun olarak yaşadığı Sibiu'ya gidecek. Oradan Timișoara kentine de, yani bizim Timiş diye bildiğimiz Timiş vilayetinde ziyaret edecek. Romanya'daki temaslarını Almanya Cumhurbaşkanı sürdürüyor. Gelelim Romanya'daki Türk iş gücünün olacaktı ama arkadaşımız Türk gücünün önemli sorunları olarak yazmış. Onu da düzeltmiş olalım. Ekranda çekebiliriz. Romanya'daki Türk iş gücünün önemli sorunlarından biri nedir? İş gücü yetersizliği. Bu iş gücü yetersizliğini ne yapıyoruz? Buradaki firmalarımız işte başta Türkiye olmak üzere Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden çalışan getirerek, çalışacak kişi getirerek bu açığı gidermeye çalışıyoruz. Fakat burada karşılaştığımız en önemli sorun Türkiye'den geleceklerin özellikle çalışma vizesi ve oturma izinleri. Yani herkes bir şey söylüyor ama ortada bir sonuç yok. Yani dün akşamdan beri bugün işte bizim kendi gazetemizin bir arkadaşımız dün akşamdan beri bugün öğlen 1'e kadar, 1.30'a kadar beklediler. Ondan sonra haftaya gel. Aralıkta başladık biz bu prosedüre. Yani kendi yaşadığımızı anlatıyorum ben. Bu arada da gündüz yaptığımız görüşmelere değineceğim. Aralık olmuş, Mayıs bitiyor. Mayıs'ın 24'ü. Haftaya geldik Mayıs 31. Daha ne zaman sonuçlanacağını da Allah biliyor. Ya böyle bir rezalet olmaz yani. Bunun bir yolu bulunmalı. Yani dost ülke Romanya bunun bir yolunu bulmalı. Sen vermişsin 100 bin işçi getireceğim yurt dışında diye bir kontenjan ayırmışsın. Ama o 100 bin işçinin çalışma oturma iznini halledecek düzeneğin yok. O zaman niye verdin kardeşim? Vermeyeydin. İnsanlar da ümit etmeyeydi ben dışarıda şey getiririm diye.
Ve bu safhaya gelinceye kadar maliyeti söylesem gerçekten çoğunuzun dudağı uçuklar. Bu hoş bir şey değil, doğru bir şey değil. Sonra bu ülkede bizim işte olan firmalarımız belli. 5 milyara aşkın ciroları var. 2022'de bu daha da fazlalaşmıştır. Onu da göreceğiz. 5 milyara aşkın ciro, 60 bin civarında istihdama katkı sağlıyor buradaki Türk firmaları. Bu firmaların emlak vergileri var, araba vergileri var, muhtasar vergileri var, şu bu. Hangi açıdan bakarsanız bakın Romanya ekonomisi içerisinde Romanya'daki Türk firmalarının ciddi bir payı ve gücü var. Sonra sorun aralarında hiçbir sorun olmayan iki ülke. Yani ne siyasi açıdan ne başka açıdan sorun olmayan iki ülke. Böyle olmasına rağmen sen tutup Türkiye'yi Sri Lanka ile aynı çuvalın içine korsan, Vietnam'lıyla aynı çuvalın içine korsan bu olmuyor o zaman. Bu işte bir terslik var. Ve bu terslik kim nasıl düzeltecekse düzeltmeli ya. Düzeltilmeli. Zaman zaman görüyoruz Türk sivil toplum örgütlerinin temsilcileri gidiyorlar, yetkililerle görüşüyorlar, fotoğraf çektiriyorlar, yayla paylaşıyoruz, seviniyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Fakat ardından değişen bir şey olmuyor. Yani bunu da bütün samimiyetimle söyleyeyim. Bu konu gazetemizin öncelikli konuları arasında yer olacak. Bu konudaki şikayetleri sürekli dile getirmeye devam edeceğiz. Yani dost ülke, kardeş ülke Romanya bu işe bir çözüm bulmalı. Bulmuyorsa verdiği kontenjanı geri çekmeli, iptal etmeli. Gücü gücü yetene orman kanunu gibi akşamdan sabaha kadar orada insanlar bekliyor, çile çekiyor. Karşılığı şeyi yok. Bu aylarca böyle olur mu? Yani 6 ayda 7 ayda dünyanın şekli şemali değişiyor. 6 ayda bir işletme stabil mi kalıyor? Durgun mu kalıyor? 6 ayda neler değişiyor, neler değişiyor. Sen bir tarafta yurt dışında getireceğin çalışanı, işçiyi ümitlendiriyorsun. Ben seni Romanya'ya getireceğim diye. Bu tarafta 6 ayın içerisinde kendi işletmende başka çözümler bulmaya çalışıyorsun. Ama yani 6 ayda da bitmiyor, 7 ayda da bitmiyor bu iş. Yani bu işte bir terslik var. Bu terslik kim düzeltecekse, nasıl düzeltecekse düzeltilmeli. Bürokratik seviyede de düzeltileceğine ben inanmıyorum, sanmıyorum. Bu siyasi bir şey, siyaseten düzeltilmeli. Yani Roman dostlarımız kusura bakmasınlar ama buna bir çözüm bulmak mecburiyetindeler yani. Şey değil.
Daha da ilerisine de şey yapmayalım, gitmeyelim, kimseyi rencide etmek değil amacımız. Ama bu devam eden bu sorunun en kısa zamanda giderilmesi lazım diye düşünüyoruz. Bizim düşünmemiz önemli değil. Romanya Türk iş gücünün en büyük sorunu bence bu. Bugün işte TİAD'ın verdiği bir konferans vardı. Orada da değişik iş adamlarımızla görüş alışverişinde bulunduk. Temaslarımız oldu. Orada edindiğimiz şeyde, kanaatte bu yönde, bu şekilde. Evet efendim, bugünlük aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Yarın akşam saat 19'da buluşmak ümidiyle herkese hoşça kalın diyeceğiz ama yarın saat 19'da nerede olacağız onu Allah biliyor. Dolayısıyla ben şimdiden hatırlatmış olalım. Yarın Bükreş dışında olacağız. Programımıza geç başlayabiliriz. Evet efendim, tekrar herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.